Değdir değdir ateşi değdir. Heh. Korkma.
Sayıyorsunuz mu siz?
Sayı önemli değil ya. Denersin mesela. Oraya bir soka, sokmayı denersin. Girmezse bir daha ısıtır. Geleceğim, geleceğim. Geleceğim.
Bak böyle yapıyor. Yusuf bak böyle.
Daha tam soğumadı. Biraz soğut. Bekle biraz. Şimdi dene. Gördün mü? Isınsın, ısınsın. İyice ısındığına emin ol. Hatta arada bir deneyebilirsin. Isındıysa girmeyecektir.
Evet hocam, balığımız gelmiyor.
Bence dene şimdi. Hocam değişik.
Dene bakalım. Geçmedi. Şimdi suya sokalım. Bekleyelim şöyle. Hop bir daha. İyice soğudu.
Çıkart beni.
Şimdi dene bakalım.
Şimdi değil mi hocam?
Deliğe dene.
Küçüldü anlaşıldı.